Herkese merhabalar. Konum Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere fellak köfte yapacağım. Dilerseniz hemen köftemizi yapmaya başlayalım. Öncelikle iki su bardağı bulgurumuzu kabımıza alıyoruz. Üzerine iki su bardağı sıcak suyumuzu ekleyip dinlenmeye bırakıyoruz. Bulgurlarımız yeterince şişmiş. Üzerine bir su bardağı irmiğimizi, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, kimyon, bir adet yumurtamızı ekleyip hamurumuzu yoğuralım. Yoğururken ara ara sıcak su ekleyelim, daha rahat olur yoğurması. Köftelerimizin hamuru hazır. Şimdi şekillendirme aşamasına geçelim. Yanımıza küçük bir kase içinde su almamızda fayda var yapışmaması için. Elimizi hafifçe ıslatıp harcımızdan küçük parçalar koparıp şekil veriyoruz. Şekillerimizi hafifçe un serptiğimiz bir tepsiye alabiliriz. Şekil işlemi bitti. Tenceremize suyu kaynattık. Köftelerimizi yavaş yavaş kaynayan suyun içerisine bırakıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. beş on dakika pişmesi yeterli köftelerimizin sosunu hazırlamaya. bir çay bardağı zeytinyağı, beş altı diş sarımsak, içerisine iki yemek kaşığı biber salçamızı, rendelenmiş domateslerimizi ekliyoruz. Birlikte kavuruyoruz ve ocağımızı tuz, maydanozlarımızı da ekleyip rendelenmiş domateslerimizi ekliyoruz. Birlikte kavuruyoruz. Tuz ve maydanozlarımızı ekleyip ocağımızı kapatıyoruz. Köftelerimizi de sosumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Fellak köftemiz servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.